Sen de belirttiğin gibi aslında bu 2005 yılında nükleer baş müzakereci olduğu kısımdan belki almak lazım. Ahmadinejad'ın iktidara geldikten sonra yeniden çalışmaları başlatılmasıyla aslında o günden bugüne gelindiğinde çok yol kat edildi nükleer çalışmalar konusunda. Eskisine nazaranla artık belli bir yere gelindi ve bundan sonra geriye dönüş olmayacağını belirtelim. Yani nükleer çalışmaların durdurulması veya askıya alınması gibi bir ifade hem Hasan Ruhani de kullanmadı bugüne kadar, hem de bunun olması artık bu saatten sonra zor. Peki neler yapılabilir? Birincisi Hasan Ruhani'nin iktidara geldikten sonra özellikle ve bugüne kadarki yaptığı ılımlı açıklamalar, ilişkiler konusunda, diyalog konusunda ve nükleer çalışmalarda şeffaflaştıracağı konusundaki açıklamaları bence dikkate alınması gerekiyor ve buradan yola çıkarak masaya oturulduğunda daha birbirine yakın ülkeler, hem batılı ülkeler, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu da dahil, hem İran bunu değerlendirmesi gerekir. Zira bugüne gelindiğinde artık direniş politikasının çok fazla etkili olmayacağını Ruhani söylüyor. Ve bir temel mesele var, temel bir sorun var aslında İran nükleer konusunda. Siyasi olarak bunun kabullenilmiş olmasını İran istiyor. Ancak bu yapılan açıklamalara bakıldığında da çok da fazla kabullenilmiş değil gibi. İşte bu masaya oturulduğunda müzakere süreçlerinde hep bir duvar olarak iki tarafın arasında kuruldu, belirdi. Bunun artık yıkılması belki bu görüşmeleri daha olumlu seviyeye çekebilir. Yani şunu özetlemek lazım. İran nükleer çalışmalar konusunda belli bir yere geldi ve bundan sonra geriye bir dönüş, yani yaptırımların bazılarının kaldırılmasıyla İran nükleer çalışmalarını sonlandırsın. Bunu onlarca yaptırım geldi bugüne kadar ve bunlardan İran çok büyük sıkıntılar çekti ve bu sıkıntılara rağmen artık bunu sonlandırması tabii ki düşünülemez. Dolayısıyla belki 2010 yılındaki yapılan Türkiye'de yapılan anlaşmaya benzer bir anlaşma yapılabilir ki o nükleer, eğer burada uranyumun zenginleştirilmesi veya depolanması istenilmiyorsa buna benzer belki yöntemler denenebilir. Ancak nükleer çalışmaların sonlandırılmasıyla bir sonuca ulaşılmayacağının iki taraf tarafından da bilinmesi lazım. Dediğimiz gibi Hasan Ruhani iktidara geldikten sonraki süreçte de belki o kuracağı yeni ekiple de daha ılımlı olacaktır. Bunu belirtelim ve bu diyalog çağrılarını iki tarafın da kaçırmaması, nükleer çalışmaları siyasi olarak kabul edilmiş olması ve bunun tekniki boyutunun da artık daha olumlu seviyelere çekilmesi gerekiyor.
Evet, teknikten ziyade mesela aslında siyasi gibi görünüyor. Bunu zannediyorum böyle okumak lazım. Hasan Ruhani'nin işi de çok da kolay değil. Yaptırımlar devam ederken ılımlı olmaya çalışacak. Teşekkür edelim biz arkadaşımıza bize aktardıkları için Tahran'dan ve devam edelim şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile. Zira Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olan Amerika Birleşik Devletleri son dönemde özellikle İran'la yaşanan gergin süreçte Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'yla yaptığı işbirliği tartışmalara neden olmuştu. Washington'a gidelim. Ve TRT Türk temsilcisi Emel Bayrak bize Washington'ın kurum üzerindeki gücünü ve eleştirilerini anlatsın. Emel, seni dinleyelim.
Evet, bağımsız ve tarafsız olan Uluslararası Atom Enerji Kurumu'nun Amerika ile olan ilişkisine bakıldığında Amerika'nın kurum üzerindeki nüfuzu tartışmalara neden olmakta. Amerika'nın kendi önceliklerini